Merhaba ve uzun zaman sonra yepyeni bir Konsept Brawl Talk'a hoş geldiniz. Bugün sizlere 7. Sezonu, yeni ücretsiz karakteri ve yeni yılbaşı kostümlerini sunacağım. Haydi o zaman başlayalım. Fış. Bunların başında kostümleri çok iyi olan King Gale ve Tick'in bir kostümü, Penny'e bir kostüm, Bull'a bir kostüm, Sprout'a Icebot bir kostüm ve Kamuflaj Colette geliyor. Burada da Sandstorm Jackie var. Bu da Jackie'nin en iyi kostümü ve şey de olabilir. Biraz zaten en iyi kostümü olabilir. Sandstorm Jackie adında bir kostüm. Ama bir saniye durun. Daha tonlarca kostümümüz var. Bu kostümün diğeri Korsan Bo, Şef Sprout, Avcı Belle, Cyborg Piper geliyor. Ve 7. sezonumuzu gösterelim ama dahası var. Kostümler de var tabii ki, daha çok kostüm var. 7. sezonumuz gemideki hazine. Evet, kostümlerin daha bitmediğini size söylemiştim. Bunların ilk başı yani devamında Ice Captain Carl, Lobster Claw Gene, Princess Piper, Pudding Bee geliyor. General Jujube Gale. Daha bitmedi. Star Bull, Plague Doktor Crow, Mr. Pagga, hepinizin en çok beklediği Vampirem, Shockbit geliyor. Daha bitmedi. Queen Piper, Scarab Sandy. Primal Rosa. Snow Hotel Zero. Starlu. Starlu. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Ve 80 taşa satılacak. Dahası var. William Rosa. Witch Jackie. Cadı Jackie. Crow Macau. Crossover Colt. Daha bitmedi. Grand Slime Spike. Officer Colt. Wizard Penny. Benim en sevdiğim kostümlerden biri. Geliyor. Knight Tick. Daha bitmedi. Karet Carl. Garden Curse Spike. Poseidon Frank. Demonic Bee. Gerçekten çok güzel bir kostüm. Star Tree Tick. Ve artık son kostümlere geçiyoruz. Vampir Bibi. Queen Piper. Bir kez daha geliyor bu kostüm. Sanırım. Robot Rosa. Ghost King Dynamike 300 taşa satılacak. Sand Spike 150 taşa. Ve Watermelon Bibi, bu da 80 taşa. Summer Bee 80 taşa. Beach Shelly 80 taşa. Ve çok güzel bir özelliğimiz var. Bir günlüğüne sadece Sandy 500 altına satılacak, bir günlüğüne, sakın kaçırmayın. Artık bir yeni ücretsiz karakterimiz Flair'dan bahsedelim. Flair, Pam, Stu, Sprout, Nani'nin neredeyse birleşimi bir karakterdir. İzil Böyle bir karakter Slayer. Evet, sonunda Brawl Talk'u bitiriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Şunu da şöyle büyütelim. Evet, konsept Brawl Talk bu kadardı. Bu kadardı. Nisan ayı konsept güncellemesi böyleydi. O zaman diğer ay Mayıs'ta görüşmek üzere.